Genel, genel geçer olarak bütün rezidans programları değil ama daire hakkında şöyle bir şeyden bahsedebilirim. Şu ana kadar içinde bulunduğum en enteresan rezidans programlarından biri bu bir e, sanatçıları tamamen bir üretim ya da bir süreç yaşayıp yaşamama konusunda e, serbest bırakıp bu süreci tamamen bir çarpışma alanı olarak kurgulamak, hesaplanabilir ve hesaplanamaz arasındaki olan dengeyi sanatçılar arasında olanın organik, sanatçılar ve mentor arasında olan ilişkinin organikliği üzerine bırakması ve şehirle olan kurulan ilişkide de e, bazen bazı rezidans programlarında eleştirdiğim şey daha süreci yaşamadan o programda ne olması gerektiğine dair sanatçının veya mentörün bir şeye kendini zorlanır hissetmesi. Bu projenin gerçekten hissettiğim tarafı hem şehirlerin birbiriyle olan ilişkileri hem de içinde bulunan sanatçıların birbirleriyle olan ilişkilerinde ne olup ne biteceğini tamamen o sürecin ta kendisine teslim etmesi. O açıdan diğer tüm rezidans programları arasından daire projesini biraz da ayrı bir yere koymak gerektiğini düşünüyorum. Buradan genel geçer bir tüm rezidans projeleri hakkında bir şey belki söyleyemem ama bu projenin kendi içinde nevi şahsına münhasır bir yapısı olduğunu söyleyebilirim. Benim özellikle tercih ettiğim yer Sinop oldu. Ben performans kökenli bir sanatçı olmama rağmen proje içerisindeki mentörlerde özellikle performanstan gelen mentörleri tercih etmemek gibi bir, yani Sinop'u tercih etmemdeki en önemli nedenlerden biri mentörün Ferhat Hoca'ydı. Yani hem akademik olarak onun dünyasını merak ettiğim, bana getireceği şeyleri neye dönüştüreceğimi merak ettiğim için ve onunla gelecek şeylerden daha önce hiç karşılaşmadığım Sinop gibi bir kent içerisinde ne yapacağımdı. Sinop gerçekten kendi içerisinde özel bir şehir olduğunu düşünüyorum. Hani beklentilerimin tamamen dışında olacağını tahmin etmiştim ve gerçekten öyle gerçekleşti. Kendisi zaten insanlar arasında kurduğu ilişkilerle genel olarak şu anda Türkiye olarak içinde bulunduğumuz yapının çok dışında bir şey söylediğini düşünüyorum bu şehrin. Ve zaten insanların günlük hayatının birbirleriyle ilişki kurma biçimlerinin çok daha rahat, birbirine zaman veren, çok daha geniş bir şehir olduğunu fark ettim. O açıdan Sinop gerçekten özel bir şehir oldu ve diğer çalıştığım, benimle beraber çalışan sanatçıların da mimari veya resim gibi disiplinlerden gelmesi ve şehrin özellikle plastik dokusunun da çok ağır basan bir şeyler söylemesinin ve bu birlikteliğin en başta söylediğim gibi yepyeni bir çarpışma yaratabileceğini umuyorum. Keza öyle oldu. Ee, Ferhat Hoca özellikle bize bütün belki daire sanat projesinin ana konularından biri olan katılımcı sanatın e, tarihsel, bunu da çok akademik bir şekilde değil ama somut hamurunun ne olduğunu, nereden geldiğini, neden oluştuğunu e, dersler üzerinden e, bir şekilde yapısını anlattıktan ve yapısını çözümlendirdikten sonra bu art in, art in participation kavramını hemen sabah taze taze beynimize sokulmuş, tartışılmış bir alandan sonra deneyimleyebileceğimiz bir laboratuvar alanı gibi geçti. Yani şey gibi düşünelim, sabah üzerine tartıştığımız kavramsal ve teorik metinlerin hem sanatçıların birbirleriyle tanışma, hem bizim şehirle tanışma, şehir derken de hem şehrin mimari ve doğal dokusu da ve aynı zamanda buradaki insan zincirlemeleriyle bir arada ne yapabileceğimizi denediğimiz çok dengeli bir şey oldu. yüzde yüz pratik bir, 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 bir cacık üretmeliyiz <laughs> noktasından girmedi ve o açıdan bana hem sanatçı olarak ileri vadeye taşıyabileceğim bir e, akademik soru alanı, teorik soru alanı yarattı. E, hem de aynı anda o pratikleri deneyerek e, bu akademik bilgileri kendi lafızımda nasıl yöntemleştireceğime dair ipuçlarına ulaşabildiğimi düşünüyorum şu anda. Ee, Recep Tuna'yla konuştuğumuz en, şöyle, en önemli şeylerden biri daire sanat alanının hep tekrar ettiğim bir çarpışma olup, hani çarpışmada da momentumdan nesnelerin nereye gideceği çok planlanamaz bir şeydir ama beraber hareket etmeye devam ederler. Bir ilişki içerisinde e, kalmaya devam ederler. Şu an benim hem şehirle hem mentörle hem de diğer sanatçılarla yaşadığım şey hepimizin farklı soru alanlarıyla gelip bilardo topları gibi bir çarpışma yaşadığımız ve projenin devamlılığı içerisinde hem uzun vadede K iki ve İzmir için iletişimde kalma, yani çarpışmayı iletişimde kalarak nasıl devam et, çünkü bütün zaten şeyi, süreci bunun üzerine kurduk. Buradaki tanışma ve çarpışma alanını nasıl devam ettirebileceğimiz ve farklı iletişimde kalma yöntemleriyle hem şehirle hem de birbirimizle hem de kendimizle bu ilişkiyi nasıl devam ettirebileceğimize dair tartışmaları çok oldu. Buna dair somut cevaplara Allah'a şükür çok varamadık ki iletişimde kalacağız. Bence eğer cevaplara varsaydık bunu paketleyip defolup gidecektik. Ama halen kafamızda bu konuya dair soru işaretleri olduğu için zaten Gizem ve Cansu'yla bir şekilde e, bu projede e, soru alanlarını devam ettireceğimizin şu anda birbirimize karşı taahhütünü verdik ve yapısını da kurduğumuzu düşünüyorum.
<clears throat> Ben Sinop'u Çanakkale'ye çok benzettim. Ben de Çanakkale'li bir insanım. O yüzden küçük şehrin e, dinamiklerinin nasıl dönüştüğüne dair organik olarak bedenimde bazı bilgiler var. Bu yüzden hani açıkçası çok formal bir şekilde bir programla şu S T K, şu belediye değil, burada her şey çok organik gelişti. Büyük şehirlerden farklı olarak buradaki bu, yani bir S T K ile kurduğum ilişkiyle bir çaycı ile kurduğum ilişki arasında demok- eşitçilikçi bir şey var. Yani bir S T K ile illa ilişki kurmak zorunda değilim. Değer olarak da, kıymet olarak da zaten şu an birbirimize taahhüt ettiğimiz ve iletişimde kalmayı düşündüğümüz işin tamamen kavramsal altyapısı da bu eşitlik hakkında. S T K ne, çaycı ne? Çaycı ile iletişim kalmakla S T K'da iletişimde kalma isteği organik olarak bende varsa kalırım. Yoksa kalmam. Ama o yüzden benim için hani burada tanıştığımız belediye bir tanışma, gerçekten merak ettiğim için bu insanlarla tanıştım. Onun bunun organikliği hoşuma, gerçekten hoşuma gitti. Bu, o yüzden ben İstanbul veya İzmir gibi bir yerde değil, Sinop'ta bir arada olmuş olma olayını kıymetli buluyorum açıkçası.